Merhabalar, iyi akşamlar. Ben Hakan Duran. Yarıştayız Amerika programımızda karşınızdayım. Bu hafta bir programda değişiklik oldu. Normalde pazartesi, salı günleri Ünal Babacan yayın yapıyordu ama bugün ve yarın Mahoning Valley yarış programlarını ben yorumlayacağım sizler için. Öncelikle klasik hatırlatmalarımızı yapalım. Yarıştayız kanalı olarak 54 bin aboneye çok yaklaştık. Tabii bu sizlerin sayenizde oldu. Ne kadar çok kişi yayınlarımızı izlerse, beğenirse, paylaşırsa bu bizler için bir motivasyon kaynağı oluyor ve o kadar da çok kişiye faydalı olmuş oluyoruz deyip hızlı hızlı gidelim. Biliyorum bugün maç var, önemli bir maç var. O yüzden fazla vakit kaybetmeden, sizin de zamanınızı almadan ilerleyelim diyorum. Dün için kısa bir hatırlatma yapayım. Dün yayında da belirttiğim gibi Akudak'ta yağış bekleniyordu ama aşırı yağıştan dolayı jokeyler at binmek istemediler. İkinci koşudan itibaren de Akudak programı iptal oldu. Kısmetimiz dün yokmuş. Kısmet bugüne diyelim. Hızlı bir şekilde başlayalım. Birinci koşuyla başlıyoruz. 20.15'te ilk koşumuz. 1100 metrede bir satış koşusu. Buradaki safkanlar 4000 dolar gibi düşük bir bedelle satıştalar. Toplamda 8 safkan deklareydi ama 4 numaralı Southern Sense koşmaz. 7 safkan kaldı. Baktığımız zaman yarış gidişatına ben 7 numaralı Amigos Affair, bu 12 yaşındaki tecrübeli safkanın uyumlu jokeyi Mauro Cedillo ile temposunu kabul ettirebilirse bir beyaz bayrak ayna koşusu yapabileceğini düşünüyorum. Rakip hanesinde iki safkana şans verdim. Bunlardan ilki 1 numaralı Flintstone. Son iki koşusuna baktığımızda bu ikincilik ve üçüncülükleri gayet yakınlara. Luis Alberto Batista ile start alıyor. Grup müsait. AGF'si de gördüğünüz gibi %43 normal. İkinci sıradan Flintstone diyorum ve son olarak da 8 numaralı Broadway Jones diyorum.
Son koşularında tabela içerisinde yer alan safkan özellikle bu son hep David Haldar'la start alıyor. Bu son üçüncülüğü de Amigos Affair'in ikinci olduğu koşu. Zaten görüyorsunuz 27 gün önce. Aynı koşu. O gün iyi bir sprint yapmıştı. Ve bugün 36 50'lik yarış grubuyla Broadway Jones önde oluşabilecek bir sert tempoda etkili sprintiyle kazanabilir diyorum. Sıralamam 7 Amigos Affair, 1 numaralı Fieldstone ve 8 numaralı Broadway Jones diyorum. Geçelim ikinci koşumuza. Mesafe 1200 metre. İkili taylara ait bir maiden koşu. Toplamda 8 tay deklareydi ama sizin de gördüğünüz gibi 1 numaralı Naltedi, 2 numaralı Mitola ve 7 numaralı Cosmic Collision koşmayacaklar. 5 tay kaldı geriye. 4 numarayla yarışın favorisi Game Performer'la başlayalım. Bu safkanın son koşusu bir ikincilik görüyoruz. Bu iyiliş edildikten sonra bu ikinciliği. O gün Luis Rivera ile start almıştı. O gün çamur pistteydi koşu. Ben bugün Kabakum'da biraz daha etkili koşabileceğini düşünüyorum Game Performer'ın. Aynı koşuda Top Frost üçüncü olmuştu. O da görüyorsunuz 20 gün önceki üçüncülüğü. Liderliği alamadı. Önde temposunu kabul ettiremedi Top Frost ama bugün o tempoyu yakalayabilirse önde liderliği alıp bir beyaz bayrak ayna koşusu yapabilir diye düşünüyorum Top Frost'un. Ve son olarak da 8 numaralı Abundant Energy diyeceğim. O da aynı koşuda dördüncü olarak ayrılmıştı. O gün Brandon biraz start ağır aldı. Brandon Tapara ile Abundant Energy. Ve son düzlüğe çıktıktan sonra çamur pistte iç kulvarı tercih etti. İç kulvarda çamur pistte genelde daha yavaş oluyor. Ve bu sebepten dolayı da Abundant Energy düzlüğe etkili gelmesine rağmen son 300'de o son 400'de o kuvvetini gösteremedi ve dördüncü olarak ayrıldı. Bugün Kabakum'da ve de doğru bir kulvar tercihiyle Abundant Energy'de yarışı kazanabilir diye düşünüyorum. 4, 5 ve 8 numaralı Taylar'ın bu koşu için yeterli olacağını düşünüyorum. Ve hemen 3. koşumuza, ikinci altının birinci koşusuna geçiyorum. Geçmeden önce bir mesajlarımızı kontrol edelim. Ercan Bey yazmış sağ olsun her zamanki gibi. Dev derbiye <laughs> odaklandım. Oynayan arkadaşlara bol şanslar diliyorum. Teşekkür, sağ olun Ercan Bey, yine bize destek oldunuz. Ve Serdar Bey, Serdar C9D. İyi yayınlar, iyi ki varsınız. Sayenizde aç kalmıyoruz. Estağfurullah. Biz sadece sizlere yardımcı olmayı hedefliyoruz diyelim. Başka bir mesajımız yok. Hemen hızlı bir şekilde üçüncü koşudan devam edelim. 1600 metrede yine bir satış koşusu. Safkanlar burada 5000 dolar bedelli satıştalar.
Baktığımız zaman 8 safkan kayıtlıydı. Fakat 5 numaralı Trap Time ve 8 numaralı Bascot bu koşudan çıktılar. 6 safkan kaldı ve bu 6 safkandan ben 3'üne şans vereceğim. Öncelikle Papi's Pride diyorum. Son koşusunu 1670 metrede bugünkü jokey Fernando Salazar Becaira ile rahat kazandı bu safkan. Aynı koşuyu tekrarlaması halinde etkili olabilir diyorum. Rakip hanesinde gördüğüm iki safkanlar. Bunlardan ilki Bobby's Gift. Baktığımız zaman son 6 koşusunda bu safkan sizin de gördüğünüz gibi 2 birincilik, 2 ikincilik, 2 üçüncülük aldı. Gayet formlu bir safkan. Mesafeyi de yani 1600 metrede start aldığı koşularda 15 koşuda 4-4-4 yapmış. Yani 4 birinci, 4 ikinci, 4 üçüncülüğü var. 12 kez ilk üçte yer almış Bobby's Gift. İdeal mesafesinde Arel Yaz'da o da başarılı bir jokey. Bu Golden Sands yavrusunu da dışarıda bırakmak olmaz diyorum. O da zaten AGF'de ikinci sırada ve son olarak da 3 numaralı Toast to Coast diyeceğim. Luis Alberto Batista ile start alacak bu safkan. Son koşusu burada altıncılık olarak gözüküyor ama son koşusunda altı zaten deklareydi. Normalde atlar sakatlanır ama o koşusunda o gün Eric Barbara'la start almıştı. Eric Barbara yarış başladıktan sonra bir problem yaşadığı için yarışı bırakmak zorunda kaldı. Atta herhangi bir sıkıntı yoktu. Ondan sonra da yaptığı tatminkar bir galobu var bu yarış için. Ben Toast to Coast'un da etkili olabileceğini düşünüyorum. Sıralamam 6, 4 ve 3 numaralı safkanlar. Gelelim dördüncü koşuya. Baktığımız zaman toplamda 8 safkan deklareydi koşuya. Bunlardan 1 numaralı Josie Rapid, 3 numaralı Photo Finish ve 7 numaralı Liberty Bell koşudan çıktılar. 5 safkanımız kaldı. Ben bu 5 safkandan yanlışlık olmasın, 3'üne şans veriyorum. Bunlardan ilki Loaded Once More 244 günlük bir aradan geliyor. Eric Barbara'la gayet uyumlu bir safkan. Bu bir kısrak. İyi galoplarla geliyor. Ön grup arkası gidip sonlarda fişi çekebilir görüyorum. Ve ilk sıradan 5 numaralı Loaded Once More'u öneriyorum. Rakip hanesinde 4 numaralı Timely Secret diyeceğim. Bu safkana da baktığımız zaman son 5 koşusunda 3 kez kazandı. Gayet formda bir kısrak. Dishawn Parker'lı son iki koşusunda start almıştı. Birinciliği ve dördüncülüğünde. O da öne de düşebilir. Ön grup arkası da gidebilir. Öne düşecek net bir safkan kalmadı koşuda. Çünkü ben Photo Finish ve Liberty Bell'in öne düşmesinden bekliyordum ama ikisi birden çıkınca belki bu işi bunu Timely Secret de yapabilir 4 numara. O da hazır Tempo yapacak safkanlar koşudan çıkmışken Nishan Parker inisiyatif alıp bir beyaz bayrak bayrak koşusu da yapabilir. 4 numaralı Time Secret'ı ikinci sırada veriyorum sizlere. Ve son olarak da 6 numaralı Years Ago diyeceğim. Biraz problemli bir safkan. Şimdi bu gördüğünüz birincilikleri Toto'sundaki 2003 yılında, 23 yılında düzeltiyorum. Seri birinciliklerde güzel bir formu varken safkan ondan sonra bir anda büyük bir ihtimalle arıza yapıyor. 2024'te sadece bir koşu koşabiliyor. 2025'teki koşuları da biri Mayıs ayında, biri de Temmuz ayında. Biraz problemli bir safkan ama ben galoplarını inceledim. İyi galoplarla geliyor. İyi çalışmış safkan. Yani kaç gün, 147 günlük aradan sonra son iki birinciliği de Rocco Bowen'la, bugünkü jokeyiyle, pilotu da tanıyor onu. Eğer hazırlıkları koşuya yansıtabilirse ben Years Ago'nun da şanslı olabileceğini düşünüyorum. Sıralamam 5 numaralı Loaded Once More, 4 numaralı Time Secret ve 6 numaralı Years Ago. Geçelim 5. koşumuza. 1100 metre mesafede bir satış koşusu yine. Baktığımız zaman safkanlar burada 7500 dolarla biraz daha, bir tık daha fazla bedelle satıştalar. Yarış 7 numaralı Daytona Gold koşudan çıktı. Toplam 9 safkan start alacak. Baktığımız zaman 4 numaralı Elias Desperado, 6 numaralı Bound to Succeed ve 9 numaralı Don Corleone'den ben ön tarafta sert tempo bekliyorum açıkçası. Ve bu sert tempoyu da birbirlerini bozmalarını da bekliyorum. Bu gidişat içinde ben 10 numaralı Frame Up'ı sizlere ekonomik normal şablonunda banko olarak vereceğim. Zaten bugünkü şablonları biraz dar tuttum. Ekonomik normal şablonu 388 lira 2 altılı içinde, normal geniş şablonunda 1166 lira. 388 liralık oyunumda Frame Up'ı banko olarak öneriyorum. Bu safkan bu son ikinciliği Delaware Park'ta yaptıktan sonra bugünkü antrenörü ve sahibi Eddie Sullivan tarafından satın alındı ve son koşusunda Mountaineer'da 1200 metrede baktığımız zaman 1.11.45 gibi bu grup için iyi bir dereceyle kazandı. Nasıl kazandı? Ön tarafta sert bir tempo oluştu. 22.5-45.5 gibi bir tempo oluştu ve yarışı gerilerde başlamasına rağmen Frame Up takribi virajla dahil olmak üzere 700 metrelik uzun bir sprint attı ve koşuyu bugünkü jokeyle Angel Diaz'la kazandı. Üzerinde de bir tatminkar galobu var. Ben Frame Up'ın tekrar bu gidişatta formsuz rakipler arasında karşısında kazanabileceğini düşünüyorum ve sizlere banko olarak veriyorum. Geniş şablonun için iki safkana yer vereceğim. Bunlardan 2 numaralı safkan öncelikle Corman. Bu 3 yaşlı safkan Frosted Candlelight aslında güzel bir orijini var. Yani bu yarışlara baktığımız zaman totosu kötü olabilir ama bunlar İşte Fairgrounds'ta, Indianapolis'ta, Keeneland'da, Churchill Downs'ta sert gruplardı. Bu koşu öncesinde de Safkan iyi diş edildi. Hazırlıkları da tatminkar. Rocco Bowen'a start alacak ve Timothy Ham'le iyi bir yarış kazanma oranları var. Eğer Corman pedigrisine yansıtabilirse iyi diş olmanın da faydasıyla kazanabilir diyorum. Bir rakibim daha olacak. O da 8 numaralı J.J. Valentine. Bu safkan da bir 135 günlük aradan geliyor. O da Monmouth Park'ta bu gruba göre çok daha sert gruplarda start aldı. Aradan o da iyi işlerle geliyor. 48-49 civarında galoplarla geliyor. Antrenör Jeffrey Radosevich, bu Radosevich kardeşler Mahoning Valley Hipodromu'nun en iyi antrenörleri, en çok yarış kazanan antrenörleri. Hem yüzdesel hem sayısal olarak. Bugün de üzerine Joshua Radosevich binmiş. Apranti'nin hayatındaki ilk koşusu. Eğer atın üzerinde <laughs> durmayı başarabilirse diyelim, aileden atçı olan bu genç Apranti kardeşimizle J.J. Valentine'ın da koşu içerisinde etkili olabileceğini düşünüyorum. Frame Up ekonomik şablonum için Banko 10 numara, rakip ailesinde 2 numaralı Corman ve 7 numaralı, pardon 8 numaralı J.J. Valentine diyorum. Gelelim 6. koşumuza. Burada da 9 safkanımız kayıtlıydı ama gördüğünüz gibi 1 numaralı Fatih, 5 numaralı Keep It Classy ve 8 numaralı More Than Five koşudan çıktı. 6 safkan kaldı ve ben bu 6 safkanı sizlere ayrımsız olarak öneriyorum. Sıralama vermem gerekirse öncelikle 7 numaralı Landmark Deal. Son ikinciliği gayet tatminkar. Baktığımız zaman ıslak pistteydi o. Kaba kumda çok daha etkili olabilecektir Manix yavrusu. Daha sonra 3 numaralı Game Boy Benny diyeceğim. Eric Barbaran'la start alıyor. Eric Barbaran buranın lider jokeyi. Atın da totosuna baktığımız zaman gayet formda olduğunu düşünüyorum. Zaten ikinci bu Landmark Deal'ın ikinci olduğu 21 gün önceki koşuda Game Boy Benny de aynı koşuda üçüncü olmuştu. O gün Eric Barbaran biraz erken yürümüştü. Bugün şeye bırakabilir. Virajı geçtikten sonra düzlük sprintine bırakabilir Game Boy Bunny ile. Daha sonra 6 numaralı Logico diyeceğim. O da aynı koşunun dördüncüsü. Bu yediciliği ve dördüncülüğü Safkan'ın ıslak pistte. Ama Logico da kaba kumu seven bir Safkan. Bu Wireless sayının etkili olabilir diyorum. Daha sonra 9 numaralı Mexitex Efornia son koşusunu bugünkü jokey Chelsea Kaiser'la kazandı. Formunu devam ettirmesi halinde etkili olabilir diyorum. 2 numaralı Safkan Washington Union bir Constitution yavrusu. Biraz önce belirttiğim gibi Jeffrey Radosevic'in antrenör ettiği bir safkan. Alexander Chavez gibi de bu hipodromda başarılı bir antrenör varken dışarıda bırakmak olmaz. Ve son olarak da Manta Cole diyeceğim. O da 12 yaşında tecrübeli bir safkan.
dışarıda bırakmamak amacıyla Montauk Cove'u ekliyorum. Sıralamam 7-3-6-9-2-4 şeklinde olacak. Gelelim 7. koşumuza. Toplam 9 safkan kayıtlıydı. 3 numaralı Just Happy to Be Here koşmaz. 9 safkandan 1 numaralı John Stark, 5 numaralı Atkins'le, 8 numaralı Silence'la, 9 numaralı Got Instinct'le ekili olarak start alıyorlar. Şimdi ben burada 3 safkana şans verdim. Öncelikle Ikatiz Bey diyeceğim. Son ikinciliğinde safkan Jose Branco ile start almıştı. Ön grupta o gün kazanan rakibini bir türlü atlayamadı. O dirençli çıktı o rakibi. Ben bugün Ekatiz Bey'in aynı jokeyli bir beyaz bayrak ayna koşusu yapabileceğini düşünüyorum. Baktığımız zaman da bu mesafeyi seviyor. 4 kez start aldığı mesafede, 1600 mesafede 2 kere kazanıp bir kere de ikinci olmuş bir safkan. Sevdiği mesafede Ikatiz Bey'den bir beyaz bayrak ayna koşusu gelebilir diyorum. Öncelikle öneriyorum. Rakip hanesinde Silence önereceğim. Silence'ın son 2 üçüncülüğü baktığımız zaman 2000 metrede ve 100 bin dolarlık Ohio eyaletinin Stakes koşularında oldu. Çok ağır gruplarda oldu. Şimdi Safkan ideal mesafesine, yani 16 koşuda 5 kez kazandığı, 3 kez ikinci olduğu, 5 kez üçüncü olduğu 1600 metreye geliyor. Mahoning Valley'de şu ana kadar bir birinciliği yok Silence'ın. Daha çok Thistledown'da kazanıyor ama müsait grupta ekürisiyle, formda ekürisiyle, Got Instinct'le beraber mutlaka etkili olabilecektir diyorum. Ve son olarak da sizlere 1 numaralı Canzak'ı öneriyorum. 8 yaşındaki bu Bernardinoğlu bu sene çok formda. Siz de yarışlarını görüyorsunuz. Son 6 yarışında 2 kere kazandı, 4 kere ikinci oldu. Tamam, o koşuları bu koşulara göre birer hatta ikişer alt gruplardaydı ama Safkan'ın formu yerinde. Özellikle son koşusunda İlya bu ki aprantisi Elaya Greenwich'le kazandığı koşusu gayet iyi. Ben bu formda Safkan'ı dışarıda bırakmanın doğru olacağını düşünmüyorum. Sıralamam 2 numaralı Ikatizway, 8 numaralı Silence ve 1 numaralı Canzrak şeklinde olacak. Gelelim son koşumuza. 1100 metrede dişilere ait bir şartlı koşu. Toplamda 9 safkan kayıtlıydı. Bunlardan 4 numaralı Little Sister Sue ve 8 numaralı Steel Poetic koşmazlar. Şimdi baktığımız zaman yarış gidişatımıza ben 2 numaralı Dropping Lemons ve 3 numaralı Salt Makes Her Sweet'ten sert tempo bekliyorum. Bu iki safkanın birbirini bozacağını düşünüyorum. Rakip hanesinde öncelikle Working on a Buzz diyeceğim. Eric Barbera'nın start alıyor. Bu sene koştuğu bütün ikincilikleri Eric Barbera'nınla henüz kazanamadılar bu sene. Ama bu koşuda şeytanın bacağını kıracaklardır diye düşünüyorum. Lehine gidişatta Working on a Buzz'ın 3-4 giderek etkili sprintiyle kazanma şansının yüksek olduğunu düşünüyorum. Rakip hanesine baktığımız zaman 9 numaralı Missing the Point diyeceğim. Tabii o da çok formda bir kısrak. 6 yaşında olmasına rağmen kariyer sezonu yapıyor diyebiliriz. Bu son 4 koşusunda Safkan bugünkü jokeyi Jose Branco ile start aldı ve 3'ünü kazanıp bir tanesinden de ikinci ayrıldı. Bugün 9 kulvarda ama 2 kulvarda çıkınca 7 kulvardan start alacak. Son koşusunda 7 kulvardan çıkıp kazanmıştı. Missing the Point'ın da ben dışarıda bırakmak olmaz diyorum. Ve son olarak bir safkana daha şans vereceğim. O da 5 numaralı The Devil's Dream. Şimdi bu safkanın kaçarak da bitirebiliyor. Tempo da yaparak bitirebiliyor. Son koşusunun son dördüncünün de tempo denedi. Olmadı. Ama ben bugün 2 numaralı Dropping Lemons ve 3 numaralı Salt Makes Her Sweet gibi iki daha süratli safkan varken ben de Devil's Dream'in hemen onların arkalarında bekleyip virajda veya düzlük başında vites arttırıp kazanma şansının olabileceğini düşünüyorum. Sıralamam 1 numaralı Work on a Buzz, 9 numaralı Missing the Point ve 5 numaralı The Devil's Dream. Mesajlar hanesinde son bir kez bakalım. Kapatmadan diyelim. Ünal Babacan abim emeğine sağlık. Başarılar diliyorum. Ben de sana bugünkü Ziya Park tahminlerinde başarılar diliyorum Ünal'cığım. Sohbet hanesinde geniş şablonlarımız yayınlandı. Daha önce de belirttiğim gibi 1166 liralık bir geniş şablon bıraktım bugün. Siz de tabii ki öncelikle tuttuğunuz atları da ekleyerek kendi şablonlarınızı oluşturabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bol şanslar diliyorum. Yarın tekrar Mahoning Valley programında saat 7'de bu saatte görüşmek üzere diyorum. Tutun.